Kumsal bugün dişçi oldu arkadaşlar. Ve bizim bir tane hastamız var.
Ay. Hasta.
Timsah hastamız var, evet. Bu hastamız dişlerini hiç fırçalamamış. Dişleri çürümüş. Ah timsah kardeş. Dişlerini böyle fırçalamalısın de göster bakalım bize.
Göster bakalım bir timsah kardeş. Aa.
Kumsal sana bak böyle fırçalamalısın diye gösteriyor. Anneciğim timsah dişlerini hiç fırçalamamış. Dişleri çok çürümüş. Gördün mü? Peki biz ne yapacağız?
Hmm.
Sen ona dişlerini nasıl fırçalaması gerektiğini gösterir misin?
Ama burada evde yok.
Timsahın elleri bak buraya koymuşlar, gördün mü? Hadi sen ona yardım et. Böyle fırçalamalısın de göster bakalım.
Göstereyim bak.
Aferin benim kızıma.
Bak bu timsah.
Dişçi Kumsal. Evet. Benim kızım bugün dişçi oldu.
Düştü mü oldu timsah?
Evet. Diş doktoru oldu benim kızım. Evet. Bak bakalım aynasıyla dişlerine dolgu yapmak gerekiyor mu acaba? İncele bakalım. Aa, Kumsal sanki burada çürükler var anneciğim. Sen de görüyor musun?
Görüyorum.
Ne yapacağız? Dolgu makinemiz hangisi?
Bu.
Evet, orada. Aynayı koy bakalım yerine. Ben sana aynayı tutayım. Ben sana aynayı tutayım. Sen de dolgu yap bakalım. Nasıl dolgu yapıyoruz? Nasıl çevriliyor onun arkası? Bızzt yapıyor mu?
Bzzz.
Yap bakalım.
Bzzz. Dayı bu burada.
Ah timsah kardeş, ama göremiyoruz biz.
Bzzz.
Öbür tarafa alabilir misin? Aferin benim kızıma. Timsah kardeşe biz dolgu yapıyoruz bugün.
Bzzz.
Evet. Şimdi düzelt bakalım orasını. Aferin. Bu dişini de yapalım mı? Bak bu dişinde de çürük var, gördün mü? Gördün mü anneciğim?
Ben yaptım.
Tamam. Bu dişini de yapalım bakalım. O dişinde de çürük var. Bence oraya da bir dolgu gerekiyor. Bak bakalım. Görebiliyor musun?
Görüyorum.
Ah timsah kardeş, sen neden hiç dişlerini fırçalamadın? Dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor değil mi anneciğim? Düzenli fırçalamazsak dişlerimiz çürür. Sonra böyle tel takmak zorunda kalırız. Dolgu yapmak zorunda kalırız.
Ah.
Ne oldu? Çıktı mı?
Dur.
Düzelt bakalım. Aferin benim kızıma. Benim kızım timsahı iyileştiriyor. Aferin.
Ve işim bitmedi.
Bitmedi işimiz daha. Nereye gidiyorsun sen?
Hı?
Bizim işimiz daha bitmedi. Kumsal senin telini yenileyecek bakalım.
Bir. Bir.
Aç bakalım hadi hamurumuzu. Oyun hamurundan bir tane tel yapalım. Bu timsah kardeşin telini yenileyelim.
Bunu.
Evet, olur mu?
Yapabilir misin?
Sırasız yaparım mı?
Kırmızıyla yapmamız gerekiyor.
Hmm.
Kırmızıyla yapabilir misin?
Kırmızı bitti ama.
Nerede? Hani bitmedi, var orada. Elindeki ne?
Ama kırmızı bitti ama.
Nasıl bitti kırmızı? Elindeki hamur kırmızı ama anneciğim.
Ama kırmızı bitti.
Ne yapacağız o zaman biz?
Ah.
Aa, kırmızı hamur kaçıyor.
Anneye geldi.
Evet.
Ya bastırırım bu böyle.
Nereye bastırdın? <gasps> Hamuru ne yaptın?
Bastırdım.
Aa, inanmıyorum sana. Nereye çıktın sen böyle?
Hı.
Nereye çıktın? Seni göremiyoruz. Bitirdik mi işimizi?
Ay bitirmedik.
Bitirmedik değil mi?
Hı hı.
Dişini mi düzelteceksin?
Hı hı.
Bak burada bir tane vardı. Al bakalım.
Ay bu var.
Aynısı. Onu açtık ya anneciğim.
Al.
Evet, onu da çıkaralım. Al bakalım, koy içine. Kırmızı oyun hamurumuzun içine koyabilirsin onları.
Buna.
Evet. Çok sert değil mi? Aferin benim kızıma, ne kadar güçlenmiş. <gasps> Kapağı açabiliyor artık Kumsal. Ne kadar güçlenmiş benim kızım.
Oh, ay.
Aferin.
Oturdum.
Otur bakalım.
Bunların
Al bakalım onları da. Ayır onları. Ayır bakalım içindekileri.
ayırdım.
Sarıyla beyaz ayırabilir misin? Dişlerin üzerindekileri ayırabilir misin? Aferin benim kızıma.
Oh.
Aferin. Buraya kırmızı gelmiş.
Kırmızı mı gelmiş?
Evet. Al bakalım.
Bakayım mı? Bakayım mı? Bakayım.
Bak bakalım.
Aa, burası da varmış.
Evet. Sarı oyun hamurumuz, kırmızı oyun hamurlarımız birbirine karışmış. Ya. Bunları da çıkaralım. Al bakalım.
Ah, ah burada gelmiş.
Doktor hanım.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Oh, bu çıkmıyor da.
Çıkmıyor mu? İçine bastırmışsın onu. Bak dolgu makinenle çıkar. Dolgu makinen nerede?
Ah çıktı.
Çıktı mı? Dolgu makinenle de çıkarabilirsin.
Doktor makinem burada.
Evet, bızıt yapıp çıkarabilirsin onu da, biliyor musun?
Bana, bana böyle sıkıştırdım.
Öyle mi yapıyorsun? Bızıt yapıp çıkarabilirsin bence. Yap bakalım. Evet.
Ay çıkmadı.
Aa, çıkıyor bak. Aferin benim kızıma.
Bunu çıkarayım.
Evet.
Ay düştü.
Timsah kardeşin dişlerini yenileyeceğiz herhalde. Kumsal çıkarttığına göre.
Ah.
Yeniden diş mi yapacağız?
<laughs> Yine diş yapacağız. Bunu, bunu, bunu da Hı?
Tamam. Bunları ne yapacağız? Al bakalım. Bunları ne yapacağız?
Nerede bizim kalıbımız?
Burada.
Evet.
Bunu yaparım, bunu yaparım. Bundan yaparım.
Tamam, ondan yapalım.
Bunu yine, yine buraya koyalım mı?
Koyalım.
Sen koy.
Ver bakalım.
Sana, sana da koyalım.
Koydun mu?
Ben ağzını açabildim.
Ama anneciğim dişlerin uf olur. Elinle açman gerekiyor. Açamazsan benden yardım isteyebilirsin.
Ağzını açtım.
Dişlerin uf olmasın. Ben çok üzülürüm sonra.
Dışarıya
Timsah kardeş, merak etme, şimdi kumsal senin dişlerini yenileyecek. Gördün mü kumsalın gözlerini? Nasıl bakıyor sana? Bu çıkıyor mu?
bakmıyor.
Aa, bu da çıkıyormuş.
Ay onu elleme sen.
Ellemeyeyim mi ben? Tamam.
Onu, onu baba taktı.
Baba mı takmış onu?
Hı hı.
O normalde içinde değil miydi?
Hı hı.
Babam mı yerleştirdi?
Aa, aa burada kalp var.
Ben görmemiştim biliyor musun? Orası dili.
Pepe'nin kalbi kırılmış.
Hayır, dili onun o. <laughs> Pepe'nin kalbi mi kırılmıştı?
Hı hı.
Hmm. Bu timsahımızın dili biliyor musun? Timsaha dil koymuşlar. Bak burada bir timsahın da bir dili var.
Ay.
Senin de dilin var. Nerede senin dilin? Aa, yok mu senin dilin?
Yok.
Kumsalın dili yokmuş. İnanmıyorum.
Benim aynam yok.
Aynen burada bak. Gördün mü?
Nerede dedi?
Kimin dili nerede?
Kızı nerede?
Nerede kumsalın dili? Aa, göremiyoruz, saklamış. Bak bakalım aynadan. Aynadan görebiliyor musun?
Görüyorum.
Evet. Aferin benim kızıma.